Prova. Fırat Paşa keman çalıyor. Montajda buraya müzik koyacağız. Zahter, gir.
Fırat Paşa! Affedersiniz. Muhteşem müzik ziyafetinizi bozdum. Ama padişahımız efendimiz bu gece halvet için gözü kör olasıca Yazgı Hatun çağırmış.
Ne? Yazgı Hatun benim potansiyel hatunumdur. Nasıl olmuş bu?
Valla hünkâr beğendi dediler.
Ben de bu fikri hünkârımızın kafasına hangi harem ağa soktuysa karnı yarık diyorum. Bana onun kellesini getirin.
Ben dedikodu sevmem. Ama haremde de başka bir sosyal aktivite yok. Yani şu durumda nereden baksam bence kesin Ahmet Ağa.
Ahmet Ağa. Hatunumuzu çalan, koynumuzdaki yılan, yatağımızdaki düşman. Kim temizleyecek bu gafili?
Delimserek aşiretinden baklavalarıyla menşur bir Civan Bey vardır. Kendim için bir şey istiyorsam namerdim. Kaslı ve yağız yapısı bir yana çok esaslı bir yiğit diyorlar. Bu kelle paça işini ona mı versek?
Çağırın bu Civan Bey'i gelsin o vakit. Ahmet Ağa, sen kimsin be adam? Fırat Paşa'ya nasıl karşı gelirsin?
Hı. Yalnız yüzüne karşı söylerseniz. Çünkü ben gidiyorum Ahmet Ağa, Fırat Paşa senin hakkında beyle, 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 beyle saydırdı diyorum. Affedersin Fırat Paşa benim <laughs> yesin, yiyorsa gelsin benim suratıma söylesin şeklinde ifadeler kullanıyor. Ya ben bıktım. Ben artık muhatap olmak istemiyorum. Ya zaten hep kadar saray. Eliniz ayağınız tutuyor. Lütfen bir zahmet iki adım yürüyün kendiniz söyleyin. Ya ben de arada kalıyorum vallahi.
Tamam yahu, lafın bitinceye kadar yükseliş devrinden duraklamaya geçtik. Nöbetçiler! Hazır olun! Hareme doğru eteklerimi uçuşturarak yürüyeceğim.
Kestik çay molası. Çağatay, hayatım her şey tamam da ezik misin sen? Niye kambur oynuyorsun?
Benim vücudum böyle. Dik durunca çok uzun oluyorum. Kadraja sığmıyorum. Oldu mu?
Gömleklerin hiçbirini de giymiyor hocam. Hepsi darmış, kendi gömleğiyle oynayacakmış.
Hemen hocaya şikayet et. Porsuk Esra!
Çağatay, abi ne ayak?
Arzana sağlık arkadaşım. Bunların kan davası ta Osmanlı'da başlıyor deyip hem flashback'le diziyi saray dizisi yapıyorsan öyle senaryoyu ben de yazarım.
Ha?
Sen bunun için sinirli değil misin?
Yok yahu. Açılay. Göğüslerim çok büyüdü. Dar gömlekler giyemiyorum. Ergen kızlar gibi dik durmaya utanıyorum. Bayramda mayolu ortamlara girmem imkansız. Fotoğrafımı çekip bir yıl konuşurlar. Hayır, kalçalarım dar, orantısız duruyor. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Bilmiyorum, yıllardır göğüslerini dikizlediğin kadınların laneti olmasın? Yani çok meraklıysan al kendininkilere bak diye. Ha?
Açılay, siz kadınların gizli kozmetikleri var ya. Hani kirpik uzatan rimel, dudak büyüten ruj filan, göğüs küçülten bir şey biliyorsan Tanrı aşkına saklama söyle.
Hayır. Ama bildiğim çok iyi bir estetik cerrah var. İstersen randevu alabilirim.
Estetik cerrah ha? Sen nereden tanıyorsun onu?
Ahbabım.
Hadi.
Komşum.
<laughs> Yalan.
Tenis partnerim.
Sen tenis oynamazsın ki.
Tamam be. Kulaklarımı yaptırmıştım. Oldu mu? Estetiğe karşıyım. Kaldı ki ihtiyacım da yok. Ama kulaklarım kepçeydi. Konservatuvarın son senesiydi. Çok stresli bir seneydi. Hocalarım çok sinirliydi. Sınıf arkadaşlarım çok acımasızdı. Ve okul oyunu olarak da Midas'ın kulakları seçilince...
<laughs>
Ne oldu? Çok eğlendin. Erkek Samantha Fox.
Açılay.
Üzülme. Belki süt reklamı gelir.
Lütfen.
Nerede büyüttün gibi laf atmalara da hazırlıklı ol.
Ah, tamam ya, özür dilerim, gülmek istemedim. Hadi yalvarırım doktoru ara. Ama ismimi verme, dalga geçerler. Kendin için randevu alıyormuş gibi yap.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.